Bitlis'in Tatvan ilçesinde bilim söyleşileri çerçevesinde biyoçeşitlilik ve koruma yöntemleri söyleşi düzenlendi. Tatvan Belediyesi Sergi ve Kongre Salonu'nda düzenlenen söyleşide Profesör Doktor Fevzi Özgökçe, Hüseyin Çelik Anadolu Lisesi öğrencileriyle buluştu.
Bitlis'in Tatvan ilçesinde Türkiye Bilimsel ve Teknoloji Araştırma Kurumu 2022 yılı bilim söyleşileri çerçevesinde Hüseyin Çelik Anadolu Lisesi öğrencilerine yönelik biyoçeşitlilik ve koruma yöntemleri söyleşisi düzenlendi. Tatvan Belediyesi Sergi ve Kongre Salonu'nda düzenlenen söyleşide Profesör Doktor Feyzi Özgökçe, Hüseyin Çelik Anadolu Lisesi öğrencileriyle buluştu. Biyoçeşitlilik ve koruma yöntemleri hakkında bilgi veren Özgökçe, bilim söyleşilerinin biyoçeşitliliği tanıtımına katkı sağlayacağını belirtti.
Hüseyin Çelik Anadolu Lisemizde TÜBİTAK söyleşileri çerçevesinde Van 100. Üniversitesi'nde ve TÜBİTAK'ın desteğiyle şu anda öğrencilerimizle buluştuk. Biyoçeşitlilik ve onların korunması ve bu yönünde atılması gereken adımlarla ilgili ben başta Sayın TÜBİTAK Başkanımız Hasan Mandal hocamıza ve Sayın Bakanımız Mustafa Varank Bey'e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Hakikaten şu anda yaklaşık 750 öğrencinin bulunmuş olduğu çok güzel bir komplekse çok böyle ciddi bir söyleşiyle biyoçeşitliliğimizi ve bölgemize tanıtım noktasında bir söyleşi gerçekleştirdik.
Hüseyin Çelik Anadolu Lisesi Müdürü İzzet Oruk ise bölgenin biyoçeşitliliği üzerine faydalı bir sunum gerçekleştirdiğini ifade etti.
Bugün Tatvan ilçemizde 100. Yıl Üniversitesi Profesör Doktor Fevzi Özgökçe hocamızın katılımıyla burada biyoçeşitlilik üzerine bir konferans düzenledik. Konferansımız TÜBİTAK çerçevesinde düzenlenmiştir. Konferansa çok sayıda öğrencimiz katıldı. Ayrıyeten görev alan yaklaşık 40 civarında öğrencimiz emek verdi. Bölgenin biyoçeşitliliği ve bitki çeşitliliği üzerine çok güzel faydalı bir sunum gerçekleştirildi.
Söyleşiye Bitlis Eren Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ferit İzci, Tatvan Belediye Başkan Yardımcısı Necat Ökmen, İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdullah Yüzer, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ali Kurban, kurum amirleri, öğretmenler, veli ve öğrenciler katıldı.